Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Amiens haritasındayız ve Autoloading uzun şarjör aldım. Medic silahlarından sevdiğim silahlardan biri klasta, ya Medic klasında sevdiğim silahlardan biri. Güzel hasarı var, güzel de seri de sıkıyor. Tam otomatik değil ama yarı otomatik olarak geçiyor galiba. Ne oldu bana, ping mi girdi? Bir şey oldu bana. Evet. Benim pingim kaç? elli yedi görünüyor ama seksene falan çıkıyor arada. Niye böyle? Düzelir ya, düzelir herhalde. Düzelir diye umut ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Aha düşman. Patlattım, patlatamadı. Arkasına mayın koyacaktı. Daha sonra dayı kurtardım seni. Hadi bakalım, güzel bir kill'le başladık. Ping biraz işimize yaradı gibi oldu biraz. Hadi bakalım, devamı gelir. Şimdi hava biraz sisli. Bu biraz sıkıntı. Hiçbir şey göremeyeceğiz. Ama ben şu karşı evlere geçersem diye düşünüyorum. Belki oralarda bir şeyler yaparım. Bir atlasam mı? Ne var lan? Sisim yokmuş bende ya. Sis var diye attım. Yanlış attım. Neyse geçeriz yanından. Uy, güzel vurdu. Kendimizi heal'leyelim, öyle çıkalım. Adam bekliyor olabilir hala. Dayı var mı orada birileri? Ne yapmaya çalışıyorsun lan? Süngüye mi kalkıyorsun? Süngüye kalktı, ölürse bakacağız. Aha, arkasından gitti. Güzel. Burayı bir domine edelim bakalım ya. Burayı vermememiz lazım. Şu D'yi alırsak. Oğlum bizim B'ye gidiyor. B niye gidiyor? Düşmanın hepsi o tarafa gitti galiba.
We are losing objective Charlie.
C de gidiyor. Gördüm birini. Dur o zaman şuradan. Dayı ne yapayım, beni korkuttun, dur. Şuradan gerçi bizim arkadaşlar var ya. Buraya bakmasa mıydım? Yine de şu taraftan gelen düşmanlar oluyor. Bir bakacağım. Güzel bir kişiyi daha aldık. Tank, tank indiriyor bizim arkadaşlar. Oraya gidemeyeceğim hiç.
Braucht jemand Erste Hilfe?
C hala gidiyor diyor. C'ye kim bakıyor ya? Aşağıda galiba adam. Dayı göremiyorum da şu diğer tarafında olabilir. Adam öldü. Sıkıyorlar. Aşağı inersem büyük ihtimal ben de ölürüm. Şu yan tarafta var. Geliyor buraya. Gelişine koydum. Güzel. Hacı senin işaretlerini de gelemeyeceğim sana. Senin yerin bayağı sıkıntı. Dayılar biz de D'yi falan alsak bari. Nasıl olur? Bizimkiler girmek istemiyor galiba o tarafa. Haklılar ya, ben de girmek istemiyorum şu anda. Girersem ben de ölürüm. O yüzden en mantıklı hareket biraz daha buralarda takılmak olacak. Dayım gidiyor, çekecek gibi. Şuradan destekleyebilirim seni belki. Biz aslında şu tarafa gitsek daha iyi ya.
Artillerie!
Top bu tarafa mı dönük, diğer tarafa mı ya? Buraya bakıyor top. Neyse bizimkiler şu D'yi çekiyor. O zaman ben şöyle yapayım. Al dayıcan.
Erste Hilfe! Ich hoffe, das Zeug nützt was.
Şuradan gelen giden olacak. Bir kontrol edelim oraları. Dayı sen nereye sıkıyorsun? Tam göremiyorum da. Şuradan gelirler gelirlerse. Ve görünürde kimse yok. Bizim arkadaş öldü. Acaba evde mi? Evde görünmüyor. Oğlum hacı baya bir sis var ya. Baya bir sis var. Sisten hiçbir şey göremiyorum. Ben gidersem ölürüm. Gitmek de istemiyorum da bizimkiler B'yi de kaybediyor. Ben gideceğim. Yapacak bir şey yok. Ölürsek de ölürüz. Yapacak bir şey yok ona. Aha, yakaladım birini. Güzel. Biraz sessiz mi konuşuyorum ya?
Sturmsoldat! Behaltet ihn im Auge!
Bir şarjör değiştireyim. Sanki içime içime konuşuyormuş gibi hissettim bir an. Güzel. <laughs> Adam vuramadı bizi. Dürbün açsaymışım keşke. Yine de vurduk ama. Güzel, burayı temizledik. Var mı başka?
M G, seid vorsichtig!
Şunu bir al da yan bakayım. Hacı bak yine aynısı oldu. Ben yana kaydım. Çekildim, yine de vurdu beni ya. Neyse yaktım adamı. Kaçla başladık? dokuzla başladık. Bu harita niye böyle? Vanguard sunucusundayım bu arada. Haritadan tam dolmamış. Bu bir ihtimal oyun sonlarına doğru dolmaya başlar. Şöyle bir B'yi savunmaya gideceğim.
We are losing objective apples.
Yakaladım birini daha. Bu taraftan geliyorlar galiba. A'ya mı gittiler? O zaman önce bir A'ya gidelim. Şurayı bir temizleyelim. B'yi zaten çekemeyeceğiz. Önce bir A'yı temizleyelim, sonra B'ye gideriz.
Feindliches M G gesichtet!
Yakaladım arkadaşı. Var mı başka? Başka yok, güzel. Buradan çekelim. Puanımızı kasalım. B'yi de bizimkiler çekiyor, on numara.
Hier, Erste Hilfe!
Haydi gidelim. Dayı gelme gelme, temizledik burayı.
Ich brauche Munition!
Belki B'den doğmuş ve aralara kaçmış olanlar olabilir. Şu aradan gideceğim. Haritada iki kişi görüyorum. Yukarıda geziyor, tamam. Ha, biri sola gidiyor.
We are losing objective.
Hadi be, çalamadım, bir canı vardı ha. Vurma. Vurma. Kaçtım. Canımı doldurayım, sana bakacağım. Hala orada mısın?
Ich bin verletzt! Sanitäter, schnell!
Öldü mü ya o? Ölmüş, güzel. Düşman D'ye geliyor. Şu D'ye dönmüyor değil mi? Dönmüyor. Dönse o tarafa bir şey sıkardık.
We have lost objective apples.
O tank var, tamam.
Feindlicher Panzer!
Tankla hiç muhatap olmayalım. Oğlum B'ye gene geldiler ya. Bunlar nereden geliyor? Bir yere saklanıyorlar. Arkadaşlar da üstünden doğuyor galiba.
Ben buraya kadar gelmiştim ama dönmem. Gideyim biz de E'yi falan alalım. F'yi alalım. Adamların yerlerini alalım. Buralar temiz mi? Buralar temiz gibi. Solda hala tank geziyor. Şuradan ama birileri çıkabilir. Bakalım. Yok yok, temiz. O zaman ben direkt olarak F'ye gideceğim. O tarafı çekmeye çalışacağım. Bir düşman gördüm solda.
We have lost objective.
Çaldı. O ne ya, tank mı? Tanka hiçbir şey yapamam. O adam zannettim şuna. Nöbetçi kiti çıktı.
We have taken objective Edward.
Hacı şuradan arkalayabilir miyim acaba? O solda çünkü haritada düşmanlar görüyorum. Bir bakacağım. Belki şu evde olabilirler. Biraz dikkatli olmak lazım. Bir çıkalım yukarı. Yukarıdan keselim. Buralar temiz, tamam. Sağda tank hala geziyor. Tanka hiçbir şey yapamam ya. Bir yakıcı bomba atabilirim. Onu da kendi üstüme attım. <laughs> Camı niye kırmadan atıyorsun? Patladı mı lan? Aa, patlatmışlar, güzel. Gidelim. C'ye gidiyor diyor. O zaman ben o arkalara gideyim ya. Zaten çok da düşman yok. Takılacağız biraz. Niye böyle oldu ya? Az önce full çekiyordu. Herkesin işi mi çıktı arkadaşım? Bir anda herkes oyundan ayrıldı. Hacı dur be. Nerede yatıyorsun? Eve çıkmış. Arkadan doğacağız, anlaşıldı.
We have taken objective Freddy.
Dayılar gelin gelin, arkalara alalım. Garanti oynayalım. Bizim arkadaş neyse, gidecektim de vazgeçtim. Şu evde olabilirler mi? Yok, bura bizde. Arkadaşımız takılıyor orada. Güzel. İkisini de aldım orada. B sıkıntı da hala. Hacı yapma ya. Yine mi arkamdan? Hep arkadan sıkıyorlar ya. Karşı karşıya vuramıyorlar, arkadan vuruyorlar. Hacı biraz saçma yerde doğmuş olabilirim.
We have taken objective Charlie.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Ya hep öyle arkadan vurmakla olmuyor. Biraz da biz vuralım. Şu yukarı bakacağım bir. Gel bakayım. Saklan hacı. Güzel, arkadaşını kaldırdı, bir daha vurduk. Kill farmlamış olduk, güzel.
Du bist verletzt, ich sehe mir das an.
Sana gelecektim de. Hadi be, kafama kafama vurdu. Eğilmeyecektim. Bir anda eğildim, kafama kafama vurdu. Aha.
Soll ich deine Wunden versorgen?
Dayı geleyim sana. Kaldırayım.
Ich sehe mir die Wunden mal an.
Takıma adam lazım.
Erste Hilfe, nimm schon!
Ayı çekiyoruz, güzel. Şuralarda bir yerde duralım. Gelen olursa haklamaya çalışalım.
Hier!
Ne var dayıcım, al.
Erste Hilfe für dich!
Bizim B'yi almamız lazım. Ben yavaştan çıkayım. Bizimkiler halleder orayı, çekerler. Daha sonra destek olarak gelirler yanıma. Yine arkadan doğmazlar umarım. A'yı bir daha kaybetmek istemiyorum.
Da drüben ist ein feindlicher Sturmsoldat.
Güzel aldım. Bu silah güzel ya.
We have lost objective Duff.
Bayağı güzel silah. Eve mi çıkalım? Bir eve bakacağım. Var mı başka? Başka yok. Şu karşı ev ne alemde? Karşı evde temizlediler gibi. Dayı ben varım, atmayın bomba. Bir girelim o zaman, çekelim şurayı.
Hier, Mann, Erste Hilfe.
Alın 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 alın. Attım içeri. Canlanın. Dayı seni kim vurdu ya?
Ich sehe mir die Wunde an.
Hacı gelmiştim ama. Tank mı geliyor, bir şey geliyor buraya. Bıraktım burayı. Şuradan belki arkalarım bir şeyler deneyeceğim. Siz kimle savaşıyorsunuz?
We have taken objective Butter.
Seht ihr ihn? Sturmsoldat!
Öldü o. Hacı o zaman şuradan bir bakacağım tekrar. Tank ölmediyse.
Soll ich dich wieder zusammenflicken?
Kalk bakayım. İçeri kalabalık. Var var, bayağı kişi var içeride. Şu içeri altı yakmaya çalıştım. Geleceğim sana.
Ich krieg dich wieder hin!
Salma kendini. Kaç. Şimdi kaç işte. <laughs> Yakalandık. Ka- adamı kaldırma uğruna ben öldüm. Belki beni de kaldırırlar. Bekleyeceğim bir. De geliyor mu? Geliyor gibisin. Geldi geldi. Gelmedi. Hah geldi. Boğuluyorum. Kaçtım.
Erste Hilfe, greif zu, Mann!
Ulan A'yı alıyor gene. Bu A'yı kim alıyor arkadaşım? Bu A'ya kim geliyor? Hangi işsiz?
We are losing objective Butter.
Sürekli, gerçi bizimkiler de kalabalık orada ya. Bu sefer de B'ye gidiyor. Aldım onu da. Tank mı geldi buraya? Ne geldi? Bir tank sesi duyuyorum burada. Bekleyeceğim biraz. Şöyle baksam.
Da ist ein Sturmsoldat!
Gidiyor biri.
We are losing objective Apples.
Dayı o ne öyle? Adam sıka sıka girdi içeri. Canla kendini. Beni gördü mü? Silahımın ucunu falan mı gördü acaba? Hadi be. Hadi be. Biraz daha erken vursaydım belki bu arkadaşla da savaşırdım ya. O çok tahtanın arkasında kaldı. Vuramadık.
D.
Geldim.
We have lost objective Apples.
A'yı çekiyoruz. B hala düşmanla. Biz F'yi, D'yi, E'yi falan da çekmişiz.
Lan sapladı yine de. <laughs> dört kere bu arkadaşa mı öldüm? Ciddi misin oğlum? Zaten altı kere öldüm. dördü bununla mı? Yapma be. Hacı bizim arkadaşlar A'ya kadar gelmişler. Allayacağım.
Die Beine.
Öldü o. Gireyim çekelim. Şu A'yı çekelim artık.
We have lost objective Charlie.
Erste Hilfe, nimm schon.
Yavaştan ben şuradan bir pusu atsam mı ya?
We have lost objective Freddy.
Şöyle beklesem belki gelen olur. Neyse gidiyorum ben. Gelirlerse de savaşır bizimkiler. Şurayı bir kontrol edeceğim. Burası temiz gibi.
We have taken objective Apples.
Yukarı çıkmayacağım hiç. Bu sefer yukarı çıkmayacağım. Yukarı çok sıkıntıya giriyor.
Feindlicher Flammenschütze.
Gel bakayım, gel gel. Güzel öldü. <laughs> Uzak mesafe olunca hiçbir şey yapamıyor. Bekleyeceğim. Girmeyeceğim içeri. Öldü o da, güzel. Ya da gireyim mi ya içeri? Gireyim gireyim. Dayı ne yapıyorsun orada, gel. Gel çekelim burayı. Var mı buradan gelen? Buradan gelen yok. Bu arkaları temizleyelim de sonra C'yi D'yi bir yere almamız lazım bizim.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Bizimkiler de hep karşı tarafta savaşıyor. Baksana E tarafındalar. Takımın dağılmaması lazım aslında. Toplu bir şekilde her yere alacağız. Güzel, B'yi çektik gidelim.
We have taken objective Butter.
Şimdi bu karşıma bir anda gelebilirler.
Hat jemand Munition?
Dikkatli olmak lazım. Hatta ben bir yukarı mı çıksam? Neyse çıkmayacağım. Ya da çıkayım ya da kaçayım. Ne oluyor lan? Her yerden sıkıyorlar. Ev sıkıntı da tamam.
Erste Hilfe, greif zu!
Seni kim vurdu hacı? Geleyim sana. Seni kim vurdu? Ha, şu adam vurmuş olabilir. Ölü, ölü var bir tane. Orası temiz gibi. O zaman şu eve çıkalım.
We have taken objective Charlie.
Güzel, C'yi de aldık. Beyler kim attı bunu? Ne oluyor lan? Adam kafa attı bir şeye. Hayda, biz de limpete attık. Limpet atmaya gelmiş adam. Attı öldü be. Neyse kaldıracak da ben bir daha ölebilirim. Ölmedim. Kaçtım. Güzel. İçeride ya adam. Yanlış attım bombayı da. Şuradan girebilir miyim acaba? Deneyeceğim. Oğlum arkamdan sıkmasınlar.
Hier, Mann, Erste Hilfe.
Kaçtım. Beni kovalar mı o? Yok, gelmedi.
We are losing objective Charlie.
Adam hala... Dayı sen ne yapıyorsun burada? Sen buraya ne ara geldin? Galiba bu yukarıdaki adam da aşağı atlamış olabilir mi?
Aha, biri de yatıyormuş arkadaşım be. Diğer adamı çok zor vurdum. Vuramadık ya. Adam akıllı sıkamadık. Dayı sonunda ele geçirdiniz mi? Ben, ben ölünce
We are losing objective Butter.
ona da vurdum da otuz altı falan vurdum galiba. Öldü. Arkadan geldi ya. Sıhhiyeci işaretledi ama adamlar da var. Vur onu, helal. Kaldırdı. Helal adamsın. Şu arkada da düşmanlar var ya. Yan bakayım. <laughs> Yana yana can verdi, güzel. Lan yüz vurdum adama, nasıl ölmedi? yüz vurdum adama, yüz. Heh. Bir, bir canı kalmış adamın. Can, can lazım diyorum ya. Mermi lazım. Bizim yine arkalar gidiyor. Niye böyle? Kontrol edelim oraları. Güzel. Keşke arkadaş ölmeden kurtarabilseydim onu. Lan tam mermi değiştir. Çok yanlış zamanda bastım tuşa. Mermi değiştirirken adamla karşılaştım. Olmadı. A'ya da gelmişler. Acaba nereden geldiler? Tüh, çalamadım. Aldım bunu. Sana geleyim. Oğlum salma lan.
Das ist ein Sturmsoldat.
Lan yine bak mermi değiştirmeye çalışıyorum.
We are losing objective Apples.
Geliyor geliyor geliyor. Yine kalabalık geldiler oğlum. Bu A'da kaç kişi var? Biz takımca az mıyız?
We have taken objective Edward.
Yine takım dolmuş he. otuz iki otuz iki olmuşuz, güzel. Savunun, savunun arkadaşlar. Oğlum hemen salmayın lan. Az bekleyin lan. Bana nereden sıkıyor göremedim de. Adam <laughs> arabayla geliyor. Bazuka sıktı den biri bana. Çok sağlam bazuka sıktı.
Erste Hilfe. Ich hoffe, das Zeug nützt was.
Geliyor geliyor, buraya geliyor. E nereye gidiyorsun? Buraya yasak değil mi oğlum size? Buraya kadar girememen lazımdı senin. Bu ne yapıyor oğlum?
Aufpassen, Jungs!
Çılgın lan bu. Ben bundan bir kaçayım hele. Bu bizi uğraştırır bayağı bir. Düşman görmem lazım. Girsem mi ya içeri? Aha birini gördüm şurada. İşaretleyemedim ama şuradan bir yerden çıkabilir. Hacı hacı orada orada.
Sen sağdan. Heh. Nereye kayboldun? Heh. Hacı seni arıyorum ya. Niye bakmıyorsun buraya? Çekelim burayı, B'ye gidelim sonra.
Hier! Erste Hilfe für dich!
Şuradan beklesem ya. Şuradan gelen çok olabiliyor. Neyse çektik burayı, güzel. Yavaştan ben şöyle bir baksam mı? Var mı kimse? Gidiyorum yine. Yine gidiyorum. Var mı sağda? Yukarı çıkayım mı ya?
A flame trooper kit is available near your location.
Şurada birini gördüm. Önce onu vurmaya gideceğim. Hacı neredesin?
We have taken objective Duff.
Burada bir yerdesin. Acaba öldün mü, evde misin? Şunun arkasında.
We have lost objective Charlie.
Uy, kaç kişisiniz lan? İki kişi olmuşlar. Yakalayamadık ya adamı. Çimlerin arasına yapmış. Dayı biraz arkalara sarkmışlar sonunda ve şöyle bir şey yapayım. Ben de aralarına aralarına gireceğim. Solda bir silah sesi sıkıyorlar. Duyuyorum. Oğlum adam şuradan girdi, bizi görmedi lan.
Sturmsoldat!
Vurdum, güzel. Dayılar yalnız buraya geliyorlar.
Das ist ein feindlicher Speer!
A sentry kit is available near your location.
Adamlar yanda. Aha, teçhizat al çabuk. Teçhizat al, ben seni desteklerim.
Aufpassen! Feindlicher Speer gesichtet!
Var mı lan başka? <laughs> Teçhizatını niye almıyorsun oğlum? Güzel. Hayda, bizim adam öldü. Ben saklanayım mı ya? Bir pusu atacağım. Lan teçhizatı sen almıyorsun. Niye düşmana veriyorsun ya? Lan bari teçhizatı al, öl. Daha faydalı olur takım için. Alsın diye bekledim, almadı. Yakın olsam ben alırdım bilsem. Ne bileyim.
Erste Hilfe, greif zu!
Hayır, bura baya bir tehlikeli bir yer ya. Bura çok tehlikeli. Ben buradan kaçarım. Şöyle bir C'ye bakarım. Oğlum yine A'yı biri mi çekmeye çalışıyor? Öldü mü? Yukarı temiz.
Sturmsoldat in Sichtweite!
Ayak sesini duydum, dönemedim.
We have lost objective Charlie.
Yerde sürünerek dönmeye çalıştım, dönemedim. Oğlum çatışma altında dedi.
We are losing objective Duff.
Yine de doğdum üzerinden. Bak A'ya gene biri geldi.
Şu A'ya arabayla gidiyorlar hep, anlaşıldı ya.
Ich bin auf den Panzerwagen gestoßen.
Ben bir şey yapamam. Taarruz maruz olsam belki sıkardım da adam mıydı lan o?
Kann ich mir die Wunde mal ansehen?
Oğlum hemen space demeyin lan. Hemen space demeyin. Neyse kendime sis atmış gibi oldum. Al da al can.
Für dich, Kamerad. Erste Hilfe.
Bura temiz değil mi? Buralar temiz, güzel.
We have lost objective Apples.
A gitti, araba alıyor A'ya. Ne yapıyorsun lan? Bir geçmeye çalışacağım şöyle bir bakalım. Oo, tank geliyor oradan. O tarafa hiç bakmayacağız. Şu aradan aradan belki geçerim ben ya, arkalarım.
We have taken objective Charlie.
Az önce güzel arkaladık. Belki yine aynı şekilde arkalayabilirim. Deneyelim bakalım. Yatıyorsunuz mu hala burada?
Das ist ein feindlicher Sanitäter.
Gel. Benden önce vurdular be. Bir şey diyeyim mi? A'yı da çektiler. B'yi de çekiyorlar yine. Ben nereye girsem mi girmeyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım. Vurduk. Şuradan bir saklan, bir canlan kendine gel.
We have lost objective Butter.
Kendimize gelelim. Var mı burada? Ayak sesi mi duydum ya? Şöyle bir gidelim bakalım. Yine aynı, aynı adam bize bakmaya çalışabilir. O yüzden biraz daha gerilerden geçeceğim. Aynı arkadaş mı bu ya? Aynı arkadaş olabilir. Orada bir tank sesi. Sıkıntı. Eve gireceğim direkt. Şu eve gir bakayım. Gidiyor gidiyor tank. Buradan gidiyor. O zaman yukarı çıkalım. Buralar temiz zaten. Ay buradan can atabiliyor musun sana? Atamıyorum. <laughs> Bu adam beni arıyor. Adam beni arıyor. Kaçtım. Tank patladı mı? Güzel. G G zafer. kırk yedi on dört oynamışız. Güzel oynadık ya da. on dört kere fazla öldük. Ama autoloading ile kırk yedi kill bence gayet başarılı bir sonuç. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.